Sevgili izleyiciler, Tüm Sanayici ve İş Adamları Derneği Denizli Şubesi üyeleri düzenlenen kahvaltıda bir araya geldi.
Tüm Sanayici ve İş Adamları Derneği Denizli Şubesi Başkanı Süleyman Gedik, birlik ve beraberliği arttırmak için bu etkinliği düzenlediklerini kaydetti. Toplantıya katılan AK Parti Pamukkale Belediye Başkan Adayı Hüseyin Gürlesin de dernek üyelerinden destek istedi.
Bütün arkadaşlar toplansın istedik. Kendi içimizde bir tanışma faslı olsun istedik. Daha içimizde birbirini görmeyen, birbirini tanımayan üyelerimiz vardı. Onlar da birbirlerini tanısın istedik. Sizlerden ricam kartlaşalım, birbirimizi tanıyalım, ne iş yaptığımızı bilelim. Yarın bir yerde denk geldiğimizde o sen de mi TÜMSİAD üyesiydin diye şey olmasın. Çünkü her geçen gün çok şükür ailemiz büyüyor. Bizim altmış sekiz üyemiz vardı görev devraldığımızda. Ve bugün biz baktığımızda çok şükür iki yüze yakın bir üye portföyümüz oldu.
Topraklarda eskiden zaman ağır, çok ağır akardı.
Gurur var ama o kadar da onurlu bir görev bize tevdi edildi. Hamdolsun inşallah biz bu bayrağı burca dikeceğiz. Hiç şüphemiz yok. Çünkü belli bir bilgi birikimimiz var, tecrübemiz var. Samimiyetimiz var başta. Allah'a şükür. Ondan dolayı e, belediye başkanlığı görevini e, İl Genel Meclisi'nde bizler çıraklık ve kalfalık dönemini bitirdiğimizi düşünüyoruz. O edindiğimiz bilgi birikimimiz, tecrübemizle yirmi iki ilden daha büyük olan Pamukkale Belediye Başkanlığı inşallah bizlere nasip olacağını düşünüyoruz. Ama biz şu anda seçimde oylar eşitmiş gibi başlayıp şu anda bütün oylar eşitmiş gibi düşünüp çok çalışıp daha çok çalışıp otuz Mart akşamında da AK Parti'nin açık ara önde olmasını bizim temennimiz, arzumuz bu. Biz fiili duaya da sarılıyoruz. İnşallah bunda biz başaracağımızı düşünüyorum. Tabii gittiğimiz yerlerde kendimizi tanıtıyoruz. Sizlere de e, tanıdığımız simalar var ama e, ama iç yüzünü belki bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Ben kendimi bir kısaca tanıtmak istiyorum. AK Parti Pamukkale Belediye Başkanı adayı Hüseyin Gürlesin.